Korktum abi. Resmen evlilikten korktum.
Terk edildim, yıkıldım ve lanetlendim. Bir tek Tankut'a verecek mesajım var, ondan da haber yok.
Peki bu restoranın ilk menüsüne bir isim verdin mi? Evet. İlk aşk.
Tankut'u bulup kendini affettireceksin. Ya da hayatın boyunca küçücük bir mutluluğa hasret kalacaksın.
Ben deli kişiyim. Sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana ucundan koşarak geleyim.
Hiç değişmemişsin.
Okulda peşinden ayrılmayan ezik çocuk şimdi dünyanın en kibirli, en kasıntı adamı. Ya ne zaman yanına gelsem böyle beş karış surat. Ya insan bir güler yüz gösterir. Ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin. Sen beni affetmezsen ben hayatım boyunca yalnız kalacağım.
Hala çok bencilsin.
Bundan sonra asla Tankut'un peşinde koşmayacağım. Heh, kapısına bile gitmeyeceğim. Ya sen ne çabuk unuttun benim peşimden koştuğun günleri. Aa, 3 günde mi bitirdin?
Uyumadım ama çok güzel oldu bence.
Ödevlerini yaptım Pelin.
Yok canım öyle bir şey.
Aa.
Sevmiyor da değilim. Ben seni çok seviyorum Pelin Seyhan.
Sana kahve alayım mı Pelin? Tankut çok teşekkür ederim. Aylardır ben bunların biletlerini arıyorum ya. Nasıl buldun, nasıl becerdin? Beraber yemek yiyelim mi Pelin? O şişe dibi gözlüklerine böyle içime düşüyordum be. Yoksa sen hala bana takıntılı mısın? Ondan mı kaçıyorsun böyle köşe bucak benden? Beni böyle dışarı atamazsın.
Ben o yıllar önceki adam değilim artık.
Tatlı İntikam, Cumartesi akşamı Kanal D'de başlıyor.